Evet sayın izleyiciler, bugünkü videomuzda ise insan kaybetme numarası göstereceğim. Bu kardeşim Simge. Bugünkü videomuzda Simge'yi kaybedeceğiz. Evet, başlayalım. Okus pokus. Evet, işte kayboldu gördüğünüz gibi, bakın. Hiçbir şey yok. Bakın, altında da yok. Şimdi geri getirme numarası. Kopuz pokus. Allah tanrım, ders geldi. Nasıl oldu bu? Tersten söyledim diye acaba ders mi geldi? Şimdi tekrar kaybedeceğim. Okus pokus. Yine kayboldu, yine kayboldu. Evet, evet, yine kayboldu. Bakın bu sefer hiç yok. Şimdi yine geri getireceğim. Okus pokus. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Simge, bu sen değilsin. Bir daha dinleyeceğim. Okus pokus. Okus pokus. Aman tanrım, yine olmadı. Yoksa getiremeyeceğim mi? Yok, değil bu. Okus pokus. Bir de kopuz popus dinleyelim. Kokus popus. Oh kardeşim, sonunda geldin. Ne oldu? Hiç tepki yok.
Uzaydaydı böyle yaptım ki oh havada düşüyor derken.
İstersen tekrar dedim dedim.
İyi olur tamam.
Okus pokus. Evet. Dünya bir kötüden daha kurtulmuş oldu. Simge'yi de bugün yaşadık. İsterseniz böyle arkadaşlarınız falan varsa yok edebiliriz. Tabii tamamen duygusal.
Dokuz yüz dokuz.
Ee, bugünkü videomuz burada sona ermektedir. Haftaya, seneye, ertesi gün tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, okus pokuslu kalın.